Gençler merhabalar. beşinci ünitedeyiz. Çember ve daire ünitesi. Geometri konusuna geçtik. Şimdi gençler biz bunu dört temel başlık adı altında bu üniteyi işlemek istiyorum. İlk videonun konusu çemberin temel elemanları olacaktır. Ve biz çemberin temel elemanlarını tanımaya çalışacağız. Teğet, kiriş, çap, yay ve kesen nedir? Bunları ele alacağız. Tabii en önemlisi çemberde kirişin özellikleri üzerinde duracağız ve bunlarla ilgili örnekler çözeceğiz. İkinci videomuzun konusu çemberde açılar olacaktır. Nedir bunlar? Merkez açı, çevre açı, iç açı, teğet kiriş açısı. Bunlar üzerinde duracağız ve bunlarla ilgili örnek soru tipleri çözeceğiz. Üçüncü videomuzun konusu çemberde teğet olacaktır. Çemberde teğetin özellikleri nedir? Bunlarla ilgili karşımıza gelebilecek soru tipleri üzerinde duracağız ve bunların çözüm yollarını öğrenmeye çalışacağız. Son olarak da dairenin çevresi ve alanını görmeye çalışacağız. Çemberin temel elemanları. Öncelikle çemberin tanımıyla başlayalım. Çember nedir? Gençler, çember düzlemde alınan sabit bir noktadan, ki bu sabit bir nokta dediğimiz çemberin merkezini oluşturuyor. Sabit bir noktadan eşit uzaklıkta bulunan noktaların kümesine çember diyoruz. Ha, eşit uzaklıkta, yani yarıçap uzaklığında. Yani bakın sonsuz tane bu şekilde nokta alıyorum ve her bir noktam O noktasına, yani çemberin merkezine eşit uzaklıkta, R uzaklığında sonsuz tane bu noktanın birleşimiyle oluşan düzlemdeki noktaların kümesine çember diyoruz. Sabit bir noktaya az önce söylediğim gibi çemberin merkezi diyoruz. Merkezden eşit uzaklığa da yarıçap diyoruz ve küçük r ile gösteriyoruz. Evet, bu şekilde tanımlayabiliriz. Şimdi çemberin elemanlarına geçiyorum. Çemberin elemanlarını tanımaya devam ediyoruz. Çember üzerinde herhangi iki noktayı birleştiren doğruya ya da doğru parçasına kiriş diyoruz. Merkezden geçen kirişe de çap diyoruz gençler. Ne demek istediğimizi şekil üzerinde izah edeyim. Şimdi C noktası ve D noktası çember üzerinde herhangi iki nokta olsun. Bunu birleştirdiğim anda cetvel yardımıyla biz buna kiriş diyoruz. Eğer bu kirişimiz merkezden geçecek olursa burada olduğu gibi A B kirişine de ne diyeceğiz? Çap diyeceğiz ve A B kirişi yarıçapın ne olacaktır? İki katı olacaktır. Merkezden geçen her bir kirişe çap demiştik ve çemberde en uzun kiriş bizim için çap olacaktır. Çemberi iki noktada kesen doğruya çemberin keseni, çemberle bir ortak noktası bulunan doğruya da çemberin teğeti diyoruz. Ne demek istiyoruz? Şekil üzerinde izah edeyim. Şimdi bakın burada A ve B noktasından geçen Doğrumuza, A B doğrusuna biz kesen diyoruz. Eğer bu doğrumuz burada çemberi iki noktada kesiyor. Tek noktada kesecek olursa, burada olduğu gibi T noktasında tek noktada kesecek olursa biz bu doğruya da çemberin teğeti diyoruz gençler. T'ye de biz ne diyeceğiz? Teğetin D M noktası diyeceğiz. Çemberin merkeziyle teğetin D M noktasını birleştirdiğimizde diklik söz konusu olacaktır. Dik açı elde edeceğiz. Bunu da şimdi bilmemizde fayda var. Çember üzerindeki herhangi iki nokta arasındaki uzunluğa çember yayı diyoruz. Hatta çember parçası diyoruz. Bakın A noktası ile B noktasını bu şekilde birleştirdiğimizde biz buna küçük yay diyoruz. Arkada kalan ise bakın buna da A Y B yayı diyoruz. Yayları uzunluk olarak da ölçebiliriz gençler. Ee, biz nihayetinde çemberin çevresini bulmayı öğreneceğiz. Uzunluk olarak da ölçebiliriz. Açısal olarak da ölçeceğiz gençler. Çemberimizin tamamının üç yüz altmış derecelik bir yay olduğunu asla unutmayacağız. Devam edelim isterseniz. Evet. Şimdi burada bir konu başlığımız var. Ne diyor? Bir çemberle doğrunun birbirine göre durumları. Bir doğruyla bir çember üç şekilde karşımıza çıkabilir. E, doğrumuz çemberi kesmeyebilir. Burada olduğu gibi. Doğrumuz çemberi tek noktada kesebilir ve doğrumuz çemberi iki noktada kesebilir. Şimdi bakın, eğer doğru çemberin dışında yer alıyorsa, kesmiyorsa yarıçap uzunluğumuz merkezin doğruya olan uzaklığından kısa olacaktır. Bakın buradaki O A dediğimiz doğrunun merkeze olan uzaklığı, R yarıçap. E, demek ki birinci durumda eğer doğrumuz çemberi kesmiyorsa yarıçap uzunluğundan büyük olacaktır doğrunun merkeze olan uzaklığı. İkinci durumda ise yarıçap uzunluğu doğrunun merkeze olan uzaklığına eşit olacaktır. Teğet durumunda. Bakın burasını unutmayalım. Bu çok önemli. Az önce söylemiştim. Merkezle, merkez noktasıyla teğetin D M noktasını birleştirdiğimizde dik açı oluşturuyoruz. Bunu şöyle de izah edebiliriz. Bu doğruyu dikliği muhafaza edecek şekilde, koruyacak şekilde sürekli yaklaştırdığımızda çembere, öyle ki tek noktada kestiğimizde gördüğünüz gibi demek ki teğet durumunda burada oluşan açımız dik açı olacaktır. Eğer burada olduğu gibi iki noktada kesiyorsa ne olacaktır? Yarıçapımız doğrunun merkeze olan uzaklığından daha büyük olacaktır. Bunlar tabii bu bilgiler bizim için önemli. Soru çözümlerinde biz bunları kullanacağız. Şimdi hepsini tek şekil üzerinde bir kere daha tekrar edelim. Eğer tek noktada kesen bir doğru söz konusu olursa biz buna çemberin teğeti diyeceğiz. Çember üzerinde iki noktayı aldığımızda, birleştirdiğimizde biz bu doğru parçasına kiriş diyeceğiz. Eğer kirişimiz merkezden geçiyorsa, ki en uzun kiriş, buna çap diyeceğiz. Çapın yarısına yarıçap diyeceğiz ya da şöyle de tarif edebiliriz. Merkez ile çember üzerindeki bir noktayı birleştirdiğimizde oluşan bu uzunluğa da biz yarıçap diyeceğiz. İki noktada kesiyorsa doğrumuz, buna da biz kesen diyeceğiz ve çember parçasına da yay diyoruz. Bu küçük yay, arkada kalan koyu maviliğimiz büyük yay olmuş oluyor.
Devam edelim. Şimdi geldik kirişin özelliklerine. bir. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ortalar, kirişin orta dikmesi merkezden geçer. Yani A B kirişine gençler biz merkezden dik atarsak kirişi iki eşit parçaya bölüyoruz. Sebebini öğrenmeye ve görmeye çalışalım. Şimdi bakın A noktasıyla O noktasını birleştirdiğimde yarıçap elde ediyorum. B ile yine O'yu birleştirdiğimde yine yarıçap elde ediyorum. Ve burada bir ikizkenarlık söz konusu. Biz biliyoruz ki ikizkenar üçgende tepeden indirdiğimiz dikme kenarı iki eşit parçaya bölecektir. iki numaralı özellik ne diyor? Çemberde kiriş uzunlukları eşitse kirişlerin orta noktalarını merkeze birleştiren doğru parçanın uzunlukları da eşittir diyor. Yani eğer A B kirişinin boyuyla C D kirişinin boyları uzunlukları eşitse merkeze olan uzunlukları da eşittir. Şu şekilde çift çizgiyle bunu ifade edebiliriz. F O uzaklığıyla O E uzaklıkları da birbirine eşittir. Bunun tersi de doğru olacaktır gençler. Devam edelim. Şimdi ilk örneğimizi çözelim. O E uzunluğuyla O F uzunluklarının eşit olduğu söyleniyor ki şekilde görüyorum. O E ile O F birbirine eşit. Eğer kirişin merkeze olan uzaklıkları, iki kirişin merkeze olan uzaklıkları eşitse boyları da ne olacaktır? Eşit olacaktır. Yani A B kirişinin boyuyla C D kirişinin boyları birbirine eşit olacaktır. Dolayısıyla ben bunları birbirine eşitleyerek x'i bulabilirim. Öncelikle x'i bulacağım. Daha sonra A B kirişinin boyunu bulacağım. Peki buradan üç x'i bu tarafa attım. iki x eksi biri diğer tarafa gönderdim. sekiz ikiye böldüm. X'i dört olarak buldum gençler. O zaman şimdi burada herhangi bir neticede bunların boyları eşit. Yerine yazarsam beş kere dört yirmi bir çıkar on dokuz birim olacaktır gençler. Sorumuzda ne diyor? Bakalım. A E eşittir C F. Yani şu uzunlukların birbirine eşit olduğu söyleniyor ki şekil üzerinde gösterelim. Çift çizgi, çift çizgi. Dolayısıyla şimdi buradaki dikmeyi gördüm. E, bu dikmeler ne anlama geliyor? Merkezden kirişe indirilen dikmeler kirişi iki eşit parçaya böleceği için bu taraflara da çift çizgi çizebilirim. Ha, o zaman demek ki A B kirişinin boyuyla C D kirişinin boyu birbirine eşit olacaktır. Aynı zamanda şunu söyleyebilirim. Kirişlerin merkeze olan uzaklıkları da ne olacaktır gençler? Birbirine eşit olacaktır. Dolayısıyla bu iki ifade birbirine eşitleyerek x'i bulabilirim. yedi x eksi dokuz eşittir iki x artı bir diyeceğim. iki x'i bu tarafa göndereceğim. beş x olacak ve on elde edeceğim. beşe böldüm. X'i iki olarak buldum. Peki x'i iki buldum. Ben ikiyi burada yerine yazarsam yedi kere iki on dört, dokuz çıkar beş. Demek ki O E'nin merkezi olan uzaklık kirişin beş birim. Burada beş birim. Sonuçta beş artı beşten cevabın on olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi üçüncü özelliğimiz, bunun hakkında konuşacağız. Şimdi üçüncü özelliğimiz şu. A B kirişinin boyu C D kirişinin boyundan kısaysa A B kirişinin merkeze olan uzaklığı C D kirişinin merkeze olan uzaklığından ne olacaktır? Daha büyük olacaktır. Bunu şöyle gözlemleyebiliriz. Bakın kirişin kendisi ya e, merkezden uzaklaştıkça ne oluyor? Boyu kısalıyor. Merkeze yaklaştıkça gençler ne olacaktır? Boy uzayacaktır. Hatta merkezden geçen kirişe de biz çap diyeceğiz ve en uzun kirişi elde etmiş olacağız. üç numaralı örnek bununla ilgili bir örnek. Bakın ne diyor? O F uzunluğu, diyelim ki buna K diyelim. O E uzunluğuna da K artı bir diyelim. E o zaman bu şu anlama geliyor. C D'nin boyu A B'nin boyundan ne olacaktır? Daha büyük olacaktır. C D kirişinin boyu A B kirişinin boyundan daha büyük olacağı için bu şekilde bir eşitsizlik söz konusu olacaktır. O halde dört x'i bu tarafa gönderdim. X büyüktür. biri bu tarafa attım. dört elde ettim. O zaman bizden x'in alabileceği en küçük tam sayı istendiğine göre x'i beş olarak bulmuş oluruz. Şimdi öğrendiğimiz kirişle ilgili bilgileri kullanarak sorular çözeceğiz sizinle. İlk sorumuzda şekil yok. Tabii ki doğal olarak şekil çizmemiz gerekiyor. Şöyle bir çemberim olsun. Bir çemberde yirmi dört santim uzunluğundaki kirişin merkeze olan uzaklığı beş santim olduğuna göre. Şimdi bir kiriş çizeceğim. Şu benim kirişim. Merkezim O merkezi olsun. Bu merkeze beş santim uzaklığındaymış kiriş. Uzaklık demek diklik anlamına gelir gençler. Bu önemli. İşte rengini değiştirelim kalemin. Şu şekilde bir durum söz konusu. Burası beş birimmiş. Dolayısıyla şimdi ben ne yapmış oldum? Merkezden kirişe dikme attım. Kirişi iki eşit parça böldüm. Zaten kirişimizin boyu verilmiş yirmi dört. O zaman on iki, on iki birim olacaktır. Bizden çemberin yarıçapı isteniyor. Bakın burada hemen bir dik üçgen oluşturacağım. O noktasıyla kirişin değdiği noktayı, kestiği noktayı birleştirdiğimde bir dik üçgen elde ediyorum ki bu dik üçgen özel bir üçgen. beş, on iki, on üç özel üçgeni. Böylelikle R yarıçapı on üç santim olarak bulmuş olurum. iki numaralı sorudayız. O merkezli çemberde O C A B'ye dikmiş şekilde görüyoruz. Kirişin merkezi olan uzaklığı sekiz birim. A B otuz birimmiş. O zaman ne olacaktır? Bunlar birbirine eşit olacağı için on beş, on beş olacaktır. Kirişi iki eşit parçaya böleceğiz. O ile B noktasını birleştirdiğimizde yarıçap elde ediyoruz ki bu özel üçgen yine sekiz, on beş, on yedi özel üçgeni olduğunu görüyorum. Cevabımız on yedi olacaktır gençler. üç numaralı sorudayız gençler. O merkezli çemberde O C, bu bir yarıçap neticede. A B kirişine dik. O zaman ne yapacaktır? Kirişi iki eşit parçaya bölecektir. Yani burası altı birimse burada altı birim olacaktır. E, benden ne istiyor? Yarıçap isteniyor.
O halde şöyle yapacağım. A ile O'yu birleştireceğim ve yarıçap burası. Şimdi şu uzunluğu kullanmak istiyorum. P O uzunluğu. Buraya bir x dersem o zaman yarıçap uzunluğum x artı iki olacaktır gençler. Şu üçgende Pisagor bağıntısını kullanacak olursam ne olacaktır? altının karesi artı x'in karesi, o da eşittir x artı ikinin karesi olacaktır. Şimdi bu tip sorularda acaba özel üçgen olabilir mi düşüncesiyle x'e değerler verelim. X'e sekiz verirsem ne olacaktır? altı, sekiz, on üçgenin olduğunu görüyorum. Benden yarıçap istendiğine göre yarıçap da sekiz artı ikiden on olacaktır. Yan tarafa geçelim. dört numaralı sorudayız gençler. Şimdi şekildeki O merkezi çemberde diyor. A B diktir C D görüyorum. A B doğru parçası ile C D doğru parçasının kesişimi E noktasıdır. Buna göre biraz daha küçültelim. Soruda ne diyor? Net görmeye çalışalım. Buna göre bizden istenen çemberin çapını bulacağız. Şöyle biraz büyüteceğim. Şöyle yapacağız. Bir dik atacağım. Aynı şekilde yine O noktasından C D kirişine de bir dik atacağım ve aslında bir yerde dikdörtgen oluşmuş olacak. C D'nin boyu on birimdi. beşe beş olacaktır gençler. Burası dört olduğuna göre şu kısa mesafe iki birim düşecek. E yine on dört, yarısı burası yedi olacak. E burası da beş olacaktır gençler. Burada beş birim. Peki çapı nasıl bulabiliriz? Değil mi? O noktası ile D noktasını birleştiriyorum. Burada bir dik üçgen söz konusu. Bir dik kenarı beş birim, diğer dik kenarı da beş birimse e, yarıçap ne olacaktır? beş kök iki olacaktır gençler. Ha, bu arada bizden ne isteniyordu? Çap isteniyordu. O zaman iki R on kök iki olur aranan cevap. O merkezli çemberde O B yirmi birimmiş. Yani zaten O B. Bunu o zaman düzeltelim. Burası O A olsun. O A yirmi birim. A B kirişinin boyu yirmi beş artı yediden otuz iki birimse yarısı, ben şimdi dik atacağım şöyle. Dik üçgen oluşturacağım. otuz ikinin yarısı on altı olacak. Şurası on altı birim olacak. Dolayısıyla burası da dokuz birim olur. Benden O C uzunluğu isteniyor. He, tamam. E, şurada iki tane dik üçgen elde ettim. Sırt sırta. Şimdi bu iki dik üçgeni kullanacağım. Şimdi bir numaralı dik üçgenimde üç dört beş üçgenin dört katının olduğunu görüyorum. Dolayısıyla buranın on iki olduğunu söyleyebilirim. üçün dört katı eksik. Şimdi şu üçgende son olarak şu üçgende şu O C'ye de x dersem burada da yine üç dört beş üçgeninin üç katı söz konusu. üçün üç katı var. dördün üç katı var. üç kere beş on beşten cevabı on beş olarak bulmuş oldum. Yani iki defa üç dört beş üçgeninin katını kullandım bu soruda. Altı nolu sorudayız gençler. O çember merkezi A C kiriş. Neredesin? A C kiriş. Yani kirişi gördüğümde merkezden dikme atmak aklımda olacak gençler. Şimdi kiriş var. Bir dik üçgen oluşturayım. Dikme atayım. Değil mi? Dikmeyi indirdim. Ne yapacaktır? Kirişi iki eşit uzunluğa ayıracaktır. Toplamda dokuz artı yirmi birden otuz. O zaman on beşe on beş olacaktır. Buraya da altı kalacaktır.
Peki devamda ne yapacağız? Şu üçgene bakalım şimdi. Şu üçgen bir yerde sekiz, on beş, on yedi özel üçgeni. Dolayısıyla şu uzunluğu biz sekiz olarak bulmuş oluruz. Şu üçgende zaten altı, sekiz, on üçgen olduğu için x direkt on birim ya da on santim olacaktır. Evet, yedinci sorudayız. O merkezli çemberde diklikler var, görüyorum. Bir birim şekil üzerinde gördüm. iki birimi gördüm. dört birim, bunu yansıtmamız lazım. A B dört birim. Yani kirişimizin boyu dört birimse kirişten dikme atılmış ikiye iki yazabilirim. Ve bizden A C uzunluğu isteniyor. Yani A C kirişinin boyu. Şunu yapacağım gençler. O ile A'yı birleştirerek bir dik üçgen elde edeceğim. Bakın bu dik üçgende bu şurası benim için bir yarıçap olacak. Hemen Pisagor bağıntısını kullandığım zaman R kare eşittir birin karesi artı ikinin karesinden R karenin beş ve R'nin kök beş, yani yarıçapın kök beş olduğunu gördüm. Aynı şekilde şimdi şuradaki üçgenimde ise yine bir dik üçgen. Eğer şu uzunluğa da x dersek biz x'i bulduğumuzda iki ile çarparak cevabı bulmuş olacağız. Aslında burada eş üçgen olduğunu şekile bakacak olursak aldanırız. iki var. O zaman eksik olan parça bir birim olacaktır. Pisagor'dan da bulabiliriz. Burası da bir birim olacaktır. Sonuçta A C uzunluğu ne olacaktır gençler? iki birim. Sorumuzun cevabı da iki birim olacaktır gençler. Devam ediyoruz. sekiz numaralı sorudayız. Baktığımda çeyrek çembere benziyor. Soruda verilmiş mi? Bakın çeyrek çember. O halde şuraya dik açı yerleştirebiliriz. Peki x uzunluğu bizden isteniyor. Verilenler altı birim yarıçap. Burası benim için önemli yarıçap. Dolayısıyla şuradaki eşitlikleri bir kullanalım. O zaman buraları üçe üç olacaktır. Yarıçap altı olduğu için. E, nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz gençler. Şunu yapacağım. Çember üzerindeki noktayla merkezi birleştirdiğimde yarıçap elde edebilirim. Bakın bu benim için yarıçap. Yani altıyı burada kullanabilirim. Hatta dik üçgen oluşturacağım, değil mi? Peki birleştirdim. Buraya altı yazabilirim. Bu üçgenimde e, Pisagor bağıntısını uygulayacak olursam ki bu bir özel üçgen. Nereden anladım dersiniz. Bakın üçün iki katı var. Dolayısıyla otuz altmış doksan üçgeni söz konusu. Hatta açıları yazalım. Bu açı bu açı otuz derece olmak zorunda. otuzun karşısı üç. Burası da altmış derece olacak. Dolayısıyla üç kök üçtür. Yine Pisagor'dan da bulabiliriz. Evet, dokuz numaralı sorudayız. Sorumuzda bizden merkez arasındaki uzaklık isteniyor. Şu uzaklık bizden isteniyor gençler. Ne yapacağız? Yine kirişler görüyorum. Bu kirişlere dikmeler indirerek e, paralellik var mı? Var. Paralellik var. Dolayısıyla dikdörtgen oluşturabilirim. Bunu kullanacağım. Hemen dik atıyorum. Dik atmam demek ne anlama geliyor? Kirişi iki eşit parçaya böldüğüm anlamına gelir. Buradan da dik atıyorum. Dolayısıyla bunlar da birbirine eşit olacak.
Peki A C uzunluğu eğer yirmi sekiz bir birimse şöyle diyelim. Buraya ben A desem şu uzunluk, burası da A olacaktır. Eşit. Buraya B desem burada B olacaktır. Dikkat ederseniz burada bir dikdörtgen söz konusu. Bu dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğuna göre bu uzunluk A artı B ise merkezler arasındaki uzaklıkta A artı B olacaktır. Zaten benden de A artı B isteniyor. Elimde iki A artı iki B'nin yirmi sekiz olduğu bilgisi var. ikiye bölerek A artı B'nin on dört birim olduğunu görüyorum. Sorumuzun cevabı on dört olacaktır gençler. Devam edelim. on numaralı sorudayız gençler. O çember merkezi, A B çap. Peki e, uzunluklar iki, sekiz şekilde var. yedi de var yarıçap. X uzunluğu benden isteniyor. Hemen şekle bakar bakmaz hemen A D kirişine bir dikme atıyorum ve kirişi iki eşit parçaya ayırıyorum. on birim. Dolayısıyla beş birim beş birim olacaktır. Şuraya üç birim kalacaktır gençler. Ve burası da yedi birimdi değil mi? Burası da yedi birim. Şu uzunluğu bulabilirim. Şu uzunluğu bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Pisagor'dan bulabilirim gençler. Pisagor'dan şuraya ben y diyeyim. Y kare artı beşin karesi eşittir yedinin karesi olacaktır. Y kare olarak kalsın. Diğer tarafta da çünkü Pisagor'u kullanacağım. Y kare eşittir kırk dokuz eksi yirmi beş, yirmi dört mi oluyor? Y kare yirmi dörtmüş. Şimdi şu üçgende bu sefer Pisagor bağıntısını kullanacak olursam şurada. üçün karesi artı y kare o da eşittir x kare olacaktır. Y kare gördüğüm yere yirmi dört yazarsam yirmi dört ile dokuzun toplamı da otuz üç olacağı için buradan x kare otuz üç olur. X uzunluğu da kök otuz üç olarak bulunmuş olur gençler. on bir numaralı sorudayız. Şekildeki O merkezli çemberin çapı otuz dört santim, yarıçapı da doğal olarak on yedi santim olacaktır. Kirişlerin çemberin merkezine olan uzaklıkları sırasıyla yedi, sekiz, on beş. Şimdi eğer uzaklık yedi birimse bu demek ki çembere daha yakın ve uzunluğu da daha büyük olacaktır kirişin. Şöyle bu kirişlere bir dikme atacak olursam şuraya biz bir yedi yazalım. Buraya bir yedi yazalım. Şuraya sekiz kullanırsak şurası da on beş birim olacaktır. İşte iki eşit parçaya bölüyoruz bu arada. Farklı semboller kullanıyoruz. Olduğuna göre diyor bu üç kirişin uzunlukları toplamının kaç santim olduğunu bulunuz. Tabii ki şöyle yapacağız. Dik üçgenler oluşturacağız. Şunu birleştirdim. Yarıçap ne olacaktır? Çap otuz dört ise yarıçap on yedi olacaktır. Dolayısıyla sekiz, on beş, on yediden burası on beş birim olacak. Burada on beş birim olacak. C D'nin boyunu bulduk. C D otuz santim olacaktır. Tamam. Aynı şekilde Burası on yedi birim. Dolayısıyla şuraya x dersek x kare artı yedinin karesi eşittir on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz iki yüz kırk kökünü alacak olursak dört kök on beş x uzunluğu. Dolayısıyla da iki x A B olacağından dolayı A B'nin boyu da sekiz kök on beş olacaktır. E F dediğimiz şey de şurası. Şimdi E F, daha doğrusu birleştirdiğim anda burası on yedi birim. Burada da yine özel üçgen elde ediyoruz. E, o da burası on beş birim değil mi? sekiz, on beş, on yedi. Burası sekiz olacaktır. Burada sekiz olacaktır. on altı birim olacak. Uzatmayalım. Bu üçü ikisini toplarız. Şuraya yazalım. kırk altı artı diğeri irrasyonel olduğu için sekiz kök on beş olarak aradığımız cevabı bulmuş oluruz. on iki numaralı sorudayız. Sorumuzda yarıçapının uzunluğu yedi santim olan çemberde C D kirişi merkeze A B kirişine göre daha yakındır. Eğer daha yakınsa boyu da ne olacaktır? Daha uzun olacaktır. Demek ki C D'nin boyu daha büyük olacaktır. Çünkü merkeze daha yakın A B'ye göre. A B ve C D X cinsinden verilmiş. O zaman yazalım. üç x eksi dört büyük x artı iki eşitsizliği. Buradan x'i bu tarafa gönderdik. Eksi dördü bu tarafa aldık. iki x altı ikiye böldük üç. X'in alabileceği tam sayı değerlerini bulalım diyor. Şimdi x buradan dört alabilir, beş alabilir gibi duruyor ama bir yerde sonsuza gidiyor gibi bir durum söz konusu. Ancak bir yerde bir sıkıntı olacaktır herhalde. Şurada. Yarıçap uzunluğu yedi ise çapımız iki R on dört olacaktır. Dolayısıyla on dördü geçemez. Çemberin merkezinden geçmemek şartıyla. Dolayısıyla on dörtten kısa olmak zorunda. dört verdiğim zaman ne oluyor gençler? Bir bakalım. dört verdiğimde burada zaten problem yok. Burada ya da burada yazabilir miyiz bakalım. dört, altı oluyor. Şurada yazsak dört kere üç on iki. E, problem yok. beş verebilir miyiz? beş verdik, on beş, on bir. Problem yok. Sayı değerlerini bulalım. altı verdiğimizde on sekiz, dört çıkar on dört. Burada problem var, eşit oluyor. Demek ki bundan sonrası olmuyor. Dolayısıyla alacağı iki değer varmış. iki tam sayı değeri dört ve beş olmuş olur. Devam edelim. on üç numaralı sorudayız. O merkezi çemberde A B kirişinin boyu verilmiş. C D kirişinin boyu verilmiş. O A uzunluğu verilmiş ki yarıçap. X kaç farklı tam sayı değeri alır diyor soru bize. Bir kere bunların boyları on iki birimden kısa olmalı. üç x eksi altı küçük olmak zorunda on iki. Çünkü merkezden geçmiyor. Bu durumda üç x on sekiz x ne oldu? altı mı oldu? Bunu elde ettik. Diğerine bakalım. Ee, x artı sekiz küçük olmalı yine on iki. Çaptan küçük olacak. Buradan x'i ne buluyorum? dört buluyorum. Hangisini tercih edeceğim? Bunu tercih edeceğim. Ee, çünkü her ikisinin kesişimini düşündüğüm zaman bunu almak zorundayım. Öncelikle x değerleri dörtten küçük olmalı. Şimdi x dörtten küçük olacaksa X dörtten küçük olacaksa alacağı değerler nedir? dörtten küçük olacaksa üç alabilir, iki alabilir, bir alabilir. Peki bunları bir yerine yazalım. Şimdi bir yazdığım zaman problem olduğunu görüyorum. Negatif uzunluk elde ediyorum. bir olamaz. iki yazdığım zaman tam da sıfır oluyor. Bu da olamaz. üç olabilir. Zaten bundan sonrakiler de negatif elde ediyorum. Dolayısıyla benim aradığım cevap üç, x, x soruyor zaten. X kaç farklı tam sayı alır? Bir tane alır. O da üç. Sorumuzun cevabı üç olacaktır gençler. on dört numaralı sorudayız. Sorumuzda çeyrek çember verilmiş. Dolayısıyla şuraya bir doksanı yerleştirelim. doksan derece. Tamam. Yarıçapımız bu arada on yedi birim. Onu fark ediyoruz. Burası on yedi birim. Hemen ne yapacağız? Merkezle C'yi birleştirerek yarıçap elde edeceğim. Buraya on yedi yazabilirim ki bu sekiz, on beş, on yedi olduğu ayan beyan ortada. X uzunluğunu sekiz olarak bulmuş oluyoruz gençler. Devam edelim. on beş numaralı sorudayım. Özel açıları gördüğümde ne yapacağım gençler? Karşılarına dik atacağım. Buraya dik indirdiğim zaman otuz altmış doksan üçgenini kullanabiliriz. Şimdi şurası otuz derece. Dolayısıyla e, bakın A B'nin boyu iki artı dörtten altı birim. Şuraya dik atarsam üçe üç olacaktır. Buraya bir kalacak. otuzun karşısı bir ise ne olacaktır? altmışın karşısı kök üç olacak. Kök üç birim. Şurası da iki olacaktır. Bizden ne istiyor? Çemberin yarıçapını istiyor. O halde şöyle diyelim. Şuradan da ben birleştiriyorum. Şu O ile B'yi birleştirerek ne yaptım? Yarıçap elde ettim R'yi. Şimdi şu dik üçgeni şuraya taşıyacak olursam gençler. Şu bir dik üçgen. Burasını kök üç bulmuştuk. Burasını üç bulmuştuk. Buraya R dedik. Pisagor bağıntısını kullanacak olursam R kare eşittir. Kök üçün karesi artı üçün karesinden. Evet, buradan üç artı dokuz on iki. R kare on iki ise R'miz buradan iki kök üç olarak bulmuş olur. R eşittir iki kök üç. on altı numaralı sorudayım. Sorumuzda O merkezli çemberlerde, yani merkezleri aynı. B C T içerideki küçük çembere bakın B C, yani büyük çemberde B C kirişken küçük çembere neyi olmuş oluyor? D noktasında teğet olmuş oluyor. Buna dikkat edeceğiz. Uzunluklar verilmiş ve bizden B C'nin boyu isteniyor. Kirişin boyu. O noktasıyla D noktasını birleştireceğim. Şöyle yapmış olacağım aslında. E, bu B C kiriş olduğuna göre dik atmış olacağım. Aynı zamanda şöyle bir durum söz konusuydu. Ne demiştik? Teğetin değdiği noktayla O noktasını, yani çemberin merkezini birleştirdiğimizde ne oluşturuyorduk? Dik açı oluşturmuş oluyorduk. Burada bir dik üçgen söz konusu. Bunu kullanacağız. Sorumuza baktığımızda şuranın da iki birim olduğunu söyleyebilirim. Ve buradaki dik üçgende şu uzunluğa da x birim dersem burası D C de x olacaktır. Pisagor bağıntısını kullanıyorum. X kare artı ikinin karesi, o da eşittir üçün karesi olacaktır. Buradan dokuzdan dördü çıkardım. X'i kök beş olarak buluyorum. X kök beş ise B C uzunluğu iki kök beş olarak elde edilmiş olur.
Devam edelim. on yedi numaralı sorudayız. O ve M merkezli çemberler D noktasında teğettir. Şuradaki D noktasında teğet. C B ışını küçük çembere, neredesin? Evet, ışın bu. Küçük çembere A noktasında teğet. Paralellik var. C A ile O M'nin paralel olduğu söyleniyor. O M, O D uzunluğu altı birim görüyorum. Ve on santim uzunlukta var. X uzunluğu, şu uzunluk benden isteniyor. Elimizdeki tek silahı kullanıyoruz. Merkezden kirişe dikme atıyoruz ve kirişi iki eşit parçaya ayırıyoruz gençler. Tabi burada O ile A'yı birleştirdiğinde burada teğetlik söz konusu. Burada da dik açı olduğunu söylemiştik. Burada bir dikdörtgen söz konusu paralellik olduğu için bunu kullanacağız. Şurası altı birim olur gençler yarıçaptan. Bu karşı tarafta altı birim olacak. Ha, burada şunu görüyorum. Şunu birleştirdiğim anda burası da yarıçap on birim. altı, sekiz, on üçgenden şuraya ne kalacaktır? sekiz kalacaktır. Bakın şuranın tamamı dikdörtgenin uzun kenarı olacağına göre on altı birim. E, on altı birimden sekizi düşecek olursam x uzunluğunu yine sekiz olarak bulmuş olacağım. Aradığımız cevap sekiz birim olacaktır gençler. on sekiz numaralı sorudayız. Aşağıdaki şekilde C E ışını O merkezli çembere D noktasında teğet. Evet, gördüm. A, O, B, C noktaları doğrusal olmak üzere kırılganlık yok, düz. altmış derecelik açıyı gördüm. Ve bizden on birim uzunluk var. A B uzunluğu on birim ki bu çapın uzunluğu, yarıçap beş birim. D C uzunluğu kaç santim oldu söyleniyor bizden. Peki D C'yi bulacağız. Ne yapabilirim? Şunu yapacağım gençler. O ile D'yi birleştireceğim. O ile D'yi birleştiriyorum ve buralara beş santim yazabilirim yarıçap. Burada beş birim. Peki. Şimdi burası teğet olduğuna göre burada dik açı söz konusu. doksana yazdım ve şuranın otuz olduğunu görüyorum. Bura otuz ise burada otuz. Çünkü ikizkenarlık var. İki iç bir dıştan buraya altmış derece olduğunu gördüm. Burada da otuz altmış doksanı üçgeni elde ettim. Nihayetinde soruyu şurada çözmeye çalışacağız. Sarıyla boyadığım üçgen, dik üçgen, özel üçgen aynı zamanda. Şimdi otuzun karşısı beş birimse altmışın gördüğü kenar uzunluğu kök üç katı beş kök üç olacaktır. O halde aradığımız cevap da beş kök üç santim olur gençler.